Başlıyor mektubuna. Elhamdü bütün hamdler lillahi lezi, o Allah'a mahsustur ki en'ame, inamlarda, ikramlarda, lütuflarda bulundu. Kimin üzerine? Aleyna, bizim üzerimize. Çok iyilik yaptı bize. Ve hedâ, hidayet etti. Kavuşturdu yani. Kimin nabizi nereye? İlel İslam. İslam'a ulaştırdı. Ve ceale ve kıldı, nabizi yaptı. Kimden? Min ümmeti Muhammedin. Muhammed'in aleyhi, onun üzerine ve ala aleyhi ehli beyt üzerine olsun. Salatu vesselam, salatü selamlar. Onun ümmetinden bizi yaptı. Geçmiş peygamberlerin ümmetlerinden de yapabilirdi. Müşriklerden de yapabilirdi. Kafirlerden yapabilirdi. Fetret elinden yapabilirdi. Hiç yaratmaya da bilirdi. Yani hiç yaratmasa yine onda bir risk yok. Yokluk şeyinde muzmayl olup kalmışsın. Yoka bir sevap da yok. Mükafat da yok, zevk de yok, tat da yok. Ama azap da yok, işkence de yok. Onun için ee, yok olmayı veyahut da hiç yaratılmamış olmayı tercih edenler var. Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ömer vesaire sahabeden de bu hususta rivayetler var. Keşke yaratılmasaydık. Ahiretin şiddetleri ve dehşetleri göz önünde bulundurulduğu zaman ve mahşeri kazanacak mıyız, kaybedecek miyiz, şu anda da bir garantimiz olmadığına göre insan yani şimdiki aklımda bana sorulsa yaratılmamış olmayı tercih ederim. Şu anda benim cehenneme gitme riski taşıyorum. İmansız ölme riski taşıyorum. Çünkü daha ölmedim. Hatimem malum değil. Sonum belli değil. İbret, itibar hatimedir son nefes. Bu bakımdan kardeşler çok hamd etmemiz lazım. İman nimeti, İslam nimeti, Kur'an nimeti ve Muhammed Mustafa'ya sallallahu teala aleyhi ve sellem ümmet kılınma nimeti. Bir de bizde işte İmam Rabbani, Müceddidi Elfsani gibi, Şah-ı Nakşibend Hazretleri gibi zatın tarikat-ı Aliye-i Nakşibendiyesine intisap nimeti, İmam Rabbani Hazretlerimizin e, Müceddidiye tarikatı, o da Şah-ı Nakşibend'in yolunun fer'idir, şubesidir yani. Müceddidiye, ondan sonra Halid-i Bağdadi Hazretleri, Zülcenah tarikat-ı Halidiye son ismi yolumuzun Mevlana Halid'in yolu. Bunlar çok büyük nimetlerdir. Çünkü bakın bugün tarikat ehliyim diyen, sofiyim diyen birçokları sapıtmıştır. Kimisi Vehhabi olmuştur, kimisi Şii olmuştur.
Tarikatlerin çoğunda çok büyük bozulmalar vardır. Maddi bakımdan, holdingleşme bakımından, vatan hainliği bakımından, dış güçlerle anlaşma bakımından. Bunlar hep tarikat. Rabıta yapıyorlar. Ama sapıtmışlar. Onun için bütün bunları düşündüğümüzde nimetlerimizin kadrini bilelim. Ne büyük nimetlere mazhar olduğumuzu idrak edelim ve bunlara şükredelim. Onun için Mektubat-ı Şerife'nin her mektupta hamd ile başlar. Hep Allah'ın lütuflarını sayar. İslam nimetini sayar. Çünkü Bel'am İbni Bavura isimli Musa Aleyhisselam dönemindeki işte onun ümmeti, sahabesinden ve çok çok alim. İsmi Azam'ı biliyor. Tevrat'ı ezbere biliyor. yetmiş kişi var Tevrat'ı ezbere bilen. Onlardan biri. Şimdiki Kur'an'ın hafızları gibi milyonlarca hafız yok o zaman. Tevrat'ta bir milyon ayet. On üçün hafızları az. Allah ona o nimetleri vermiş. Ama ne buyuruyor? فَانْسَلَخَ مِنْهَا. Bütün nimetlerimden soyuldu çıktı gitti. Yılan derisinden soyulduğu gibi insilah tabiri çünkü yılanın eski derisinden sıyrıldı çıkar. Allah Teala ona yeni deri içinde yarattığı zaman eski deriyi alıyor ondan. O hiç ameliyat, ameliyat, cerrahi operasyon lazım değil. Çıkıyor bir de bakıyor, eski deri orada var. Zannediyorsun bir yılan da orada var. Halbuki o boş. Fenseleha minha o demek. Nimetlerin içinden kendi soyuldu çıktı gitti. Nimetler Allah'ın nimetleri duruyor. Allah'ın nimetlerini soyup çıkar. Soydum aldım da demiyor yani. İnseleha diyor. İnfial babından. O kendi soyuldu çıktı gitti. Fetbâ şeytan, şeytan peşine düştü. Fekâne minel gâvîn. Sapıklardan oldu, azgınlardan oldu buyuruyor. E bütün peygamberler merak ettiler. Çünkü bu Musa Aleyhisselam döneminde olduğu için Beni İsrail'in e, on binlerce diyelim en az peygamberi hep Musa Aleyhisselam'dan sonra geldiler. Sonra geldiler. Hep onlar bu kıssayı, bunun başına geleni duydular. Kur'an-ı Kerim'de de bu bize anlatılıyor. Tabi onlar Kur'an-ı Kerim'in nüzule şahit olmadıkları için Musa Aleyhisselam döneminden e, buna müşahit oldular. Yani veya işittiler geçmiş peygamberler birbirine veya Allah-u Teala onlara peygamber oldukları için özel vahiy etmiş olabilir. Her halükarda Her on iki bin peygamber diye hatırlıyorum yani. Sordular. Mevla Teala sordular. Çünkü vahiy geliyorlar. Onlar Mevla ile muhatap oluyor ya, Nebi çünkü. Dediler ya Rabbi bu Bel'am İbni Ba'ura bu kadar takvaydı, haramlardan sakınıyordu, İsmi Azam'ı bilmek yetmez ki. Haramlardan sakınmasan, salihlerden olmasan yani. Dua yapsan kabul olmaz ki. Duası kabul oluyordu. İşte Musa Aleyhisselam'a karşı. Musa Aleyhisselam'a bile beddua etti. İsmi Azam, Allah'ın en büyük ismini Allah'ın peygamberinin yenilmesi için kullandı ya. Karısının işte aldığı mücevher tekliflerini yüzünden karısının da katkısı, katkı payı çok. Kadınların katkı payı olmadan olur mu? Kambersiz diyor olur mu? Adam sapıtacaksa ile karısında da bir şey var. Onu saptırmakta. En azından engellenmemekte. Dolayısıyla bu adamın başına bu iş nereden geldi, ne sebeple geldi dediler peygamberler. Ne buyurdu Mevla Teala? لِأَنَّهُ لَمْ يَشْكُرْنِي يَوْمًا مِنَ الْاَيَّامِ عَلَى نِعْمَةِ الْاِيمَانِ وَلَوْ شَكَرَنِي يَوْمًا لَمَا سَلَبْتُ عَنْهُ. Yahu onlar uzun da yaşıyorlar. Bu kadar günler yaşadı da bir kere iman nimeti, İslam nimetinin şükrünü eda etmedi. Bir kere. Ya Rabbi bana iman verdin. Mecbur değildim. Beni Müslüman yaptın. İşte o zaman Musa Aleyhisselam'ın ümmetinden yaptın. O zamanki peygamberin ümmeti olma şerefine erdirdin. Bir gün bile şükür aklından geçmedi ya. Mevla buyuruyor ki bak bir kere şükretseydi bana iman nimetini ondan almazdım. İşte şükürsüzlük imansız ölmenin en büyük sebebidir. Hüsnü Hatime kitabını işte dolu araya kitaplar girdi. O Hüsnü Hatime'de bunu çok yazdım. Delillerini. Yani onun için mektubata neyle başladı? Bize lütufta bulunan, bizi İslam'a hidayet eden, bizi ümmeti Muhammed'den kılan aleyhissalatü vesselam Allah'ımıza çok hamdü senalar olsun. Devamlı hamd edip şükretmek lazım. Sekiz buçuk milyar insan var dünyada. Bunların kaçı Müslüman? Bunların kaçı ehli sünnet? Bunların kaçı beş vakit namaz kılıyor? Bu, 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 bunu araştırsan yeter ya. Bunu araştırsan yeter. E sana bana nasip oldu bu iş. O da kabul olunuyor mu, olmuyor, olunmuyor mu? O da belli değil de. Ama nasip olması bile, e şimdi yine kabul olunacak olanlar e, nasip olanlardandır. Hiç bu işten nasip olmayan neyi kabul olacak? Bulan arayan, bulmaz arayan demiş. Yani her arayan bulamaz ama yine bulanlar arayanların içinden çıkar.
Dolayısıyla namazı kabul oldu mu olmadı mı? Evvela kılacak ki kabul oldu mu olmadı mı olsun. En azından biz kabul olunmaya adayız. Namzetiz. Çünkü neden? Allah bize nasip etmiş, beş vakit kılıyoruz. Anladın mı? Şimdi burada bir ihtiyar yok mu? Burada bir istifa, özel seçim yok mu? Kullar arasında. E bu neden? E tamam, sana da iradeyi cüziye vermiş, ona da vermiş. O baltayı taşa vurmuş. Sen hidayet bulma yönünde harcamışsın vesaire. Tabii bunun kul canibinden de kesp tarafı, kazanma tarafı, teşebbüs tarafı, tevessül tarafı kul tarafından geliyor. Mevla yoksa kulların arasında ayrım yapmamış. Herkesi fıtrat-ı İslam üzere, iman kabiliyeti üzere yaratmış. Bunak şey değilse, deli değilse, manyak, salak değilse o zaten mükellef değil yani. Ona bir şey sormuyor. Akıl verdiğini mükellef tutuyor. Buluğa erme erene kadar da yine mükellef tutmuyor. Daha ne yapsın? Aklını doğruya kullan. İradeni imana, İslam'a kullansan sana yaratır. E, bu, bu manada insan bu nimetleri takdir ederek Allah bana mecbur muydu, muhtaç mıydı haşa? Beni e, İslam nimetiyle donattı. Secde nimeti ne demek ya? Allah'a secde ediyoruz beş vakit ya. Kaç tane secde? İki rekatta dört secde var. Efendim, dört rekatta sekiz secde var. Rükû bir, secde iki. Yani bu ne nimet ya? Ha. Çünkü bu cennete gitmenin yolu bu, anahtarı bu. Bu olmayan cennete gitmesi ihtimali yok. Yani ehl-i sünnete göre tabii imanı kurtarırsa yine sonunda çıkar cennete gider. O mesele müstesna tutuyorum. Dolayısıyla çok kıymet bilmek lazım.